Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz neden çok kastık arkadaşlar? Aslında biz bu bölüm, yani bu serverda hiç e, video çekmeyecektik arkadaşlar. Sonra Ömer dedi ki arkadaşlar, ya Kayra video çekelim, o kadar da zaten kasıyoruz arkadaşlar da görsün dedi arkadaşlar. Hem serverda yeni kişiler de katılacak arkadaşlar. Fırat mesela katıldı arkadaşlar server'a. O, o da konuşmak için bir şey yükleyecek ama e, maalesef daha yükleyemedi. Yani diğer bölüm yüz yüz Fırat konuşabilecek arkadaşlar. Fırat, Fırat da ama Fırat girmemiş. Bir dakika, Fırat girmemiş. Arkadaşlar ya. Fırat girmemiş nedense. Ömer. Fırat herhalde girer sonra. Dur ben Fırat'ı arayayım. Evet arkadaşlar, Fırat'ı arıyorum. Yani Fırat benim arkadaşım arkadaşlar okuldan. Arıyorum. Evet arkadaşlar, sana görüyorsunuz. Kanka.
Kayra.
E gir hadi gir.
E, Instagram'ı yüklüyorum.
Tamam tamam sen hadi gir tamam mı? Instagram'ı yüklediğin zaman ara beni.
Yüklendi kanka.
Ta Aa, tamam.
Şu an kod gelecek.
Tamam tamam.
Kapama kapama.
Söylediğinde kapamayayım mı? Tamam.
Kapama.
Evet arkadaşlar bir dakika. F e, videodayım arkadaşlar. Fırat bak bu Ömer. Ömer bu Fırat. Evet bir de yüzünü gösteriyor da videoda. Ömer bu. Fırat.
Tamam.
Tamam. Fırat sen de yüzünü göster lan, adam sana yüzünü gösteriyor.
Bakmadım ki ben.
Allah.
Evet.
Tamam hadi hadi girin Minecraft'a, girin beyler beyler hadi beyler hadi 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 bom bom. Bu arada Fırat biz Ömer'le takımız. Yani biz Ömer'le takım olduğumuz için demir bulduk. Mesela Ömer demir mi buldu? Bölüşüyoruz, o yüzden biz takımız Ömer'le. Söyleyeyim yani. Bir, bir, ama bizim yere gel- gelemezsin bak, bizim maden yapıyoruz ya. Sen başka yerde maden yap. Biz kendi madenimizi kurduk, sen başka kendi madenini kur. Biz kendi madenimizi kurduk valla. Ama ben madenimizi güzelleştiriyorum.
Biraz maden genişletti bu arada.
Evet de biz madene gelemezsin çünkü bu bizim madenimiz.
Kayra bir şey diyeceğim.
Hı.
Kayra hiç demir buldun mu lan versene bulduk.
Yani bulduk ama iki tane, ben iki tane demir buldum.
Hiçbir yok, hiçbir şey yok.
Bir tanesini Kayra'ya verdim.
Evet. Şu an yani böyle kasıyoruz.
Kayra bulursun kanka, verebilirsin bana biraz.
Ne? Yo kendi kas.
Bulduğu, bulduğumuzda
Kendi kas. Biz biz emeğimizle kastık oğlum. Biz emeğimizle kastık. Biz kasalım, sen çay kahve söyleyelim. Sen yerde otur otur oradan mı ka- para kazan lan?
bir şey söyleyeceğim ben bir de. Ben de bizim takıma gelmek istiyorsan
Sandıklar bir
Annem.
bize bir tarla yapabiliriz.
Evet, bizi tarla yaparsan bizim takıma katılabilirsin. Hoş. Hoş.
Tamam tamam.
Hoş.
Kara sabah yap.
Çık. Çık bizim yerden çık. Çık. Bizim takım yeri burası. Çık. Çık.
Ben taş bıraktım.
Aa dur dur dur, benim eşyalarım nerede?
Ne?
Tablo mu bıraktın? He, teşekkür ederiz. Bak bu bize bize he aferin sana.
Taş bıraktım. İki altmış dörtlük taş bıraktım. Nasıl çıkacağım lan ben buradan?
Kara beni Kara benim yanıma ışınla.
Kayra kanka çıkamam vallahi billahi.
Tamam.
Gece olmuş, uyumamız lazım.
Kara sabah yap.
Tamam bekleyin, sabah yapıyorum.
Benim eşyalarım nerede?
Bu arada arkadaşlar sizden süper bir like patlaması istiyorum çünkü Fırat geldi.
Ne?
Like patlaması istiyoruz biz abone.
Yanım.
Gel. Ya oğlum bu çocuk bize kriz mi yapıyor oğlum, çıksana buradan.
Kara bu arada benim eşyalarım yok.
Çık.
Benim eşyalarımı kim aldı?
Oğlum
Sen inşallah.
ben hep ben.
Sen mi aldın? Kim öldü?
Hiçbir şey. İstersen öldür. Bir eşyam yok, istersen öldür.
Öldürme öldürme, ben barışım.
Bak her şeyime.
Sen ne yaptın hemen inşallah?
Kayra biraz. Kayra canım azdı biraz, bir, bir tane balık versin bir tane.
Kendin yap ya Allah Allah. Şuraya bak. Her yer şeyden bize mi diyor? Beş, o kadar balık var.
Ya benim balıklarım, elmas setlerim falan onlar gitti.
Ne yaptın?
He et varmış bende.
Ne?
İyiyim. İyiyim adam ya.
Kara sende zırh falan bir şeyler var mı?
Bakayım.
Eşyalarım
Yok yok vallahi yok. Ama sen ne, neden öldün mü sen?
bilmiyorum vallahi bak oyundan attı ya.
Hı.
Girdim bir baktım eşyalarım bende değil.
O zaman Gemot'tan vereceğiz çünkü o kadar adamın şeyi yok.
Kanka bana da verin lan biraz o zaman ben.
La oğlum yürü sen, sen kastın sanki Allah Allah. Adamın eşyaları gitmiş kendi kendine, oyun bug'ı. Hoş. Ama öldüreceğim seni şimdi.
Öldür yok benim şey.
Zaten e, envanter koru Allah Allah. Sana öldürdüm. Ömer sana, senin eşyalarını ben görmüştüm azıcını. Şöyle. Senin takım olduğumuz için zaten görmüştüm.
Kayra. Lan Kayra neredesiniz? Sizi kaybettim.
E, Allah Allah. Işınlayacağız bekle. Sonra şu Ömer, Ömer seni eşyalarını. Şunları görmüştüm.
Ay bana iki tane balta verdi.
Aa, tam o ver bana.
İki tane. Al şunu.
Tam tamam.
Kayra ışınlayın beni.
Ya oğlum ışınlayacağız bekle. Ee, Ömer e, başka ne vardı sen de atmadın? Abi şu vardı bir de.
Ee, bir de set, <clears throat> setlerim vardı.
Küre, kürek attın mı? Kürek.
Ee, evet kürek attım bu arada. Setlerimden başka eşyalarım da vardı ama onlar benim için çok önemli değil.
Bir de sen ne kü, odun toplamıştın. altmış dört tane mi?
Ha doğru bak onlar da var.
Kaç tane altmış dört mü?
Aynen bir altmış dörtlük.
Bir altmış dört mü sen?
Ay kırk bir kırk bir. Onun bazılarını kullandım ben.
Tamam. Tamam. kırk iki attım. Hadi şimdi onu bölemeyeceğim arkadaşlar.
Bu, bu kadar herhalde.
Kayra köy buldum. Kayra köy buldum.
Lan zaten biz köyde yaşıyoruz zaten, oradaydık biz, Allah'ım ya Rabbim. Şuna bak.
He.
Merak etme, bazı sandıkları toplamadık. Orada zaten ekmek vardır, bir şey vardır. Onlar çok önemli değil. Sen al.
Kanka biraz ışınlasınız.
Sömürsen orayı. Zaten biz oraya biraz güzel sömür.
Kanka bu çok değişik bir köy ama bir sürü çok çok fazla ev var.
Biliyorum.
Ve sandıklar, demirci var.
Ha, tamam. Bir dakika. Ben tabloyu ne yapıyorum? Tabloyu koy. Tabloyu koy. Tabloyu koy lan. Tabloyu yerine koy. O bizim hatıramız, çık.
Kanka golemi öldürebilir miyim Kayra?
Golemi öldüremezsin.
Hayır. Olmaz.
Onu Ömer de denedi.
Niye?
Onu Ömer de denedi. Onu kestim sonra.
Aynen.
Sonra o o o ondan ücret istedim. <laughs> Verdi ücret. Golemi dokunmaz.
Kara ama bence bu böyle olsun. Dönük olmasın.
Tamam.
Böyle.
Bize Fırat attı o tabloyu da. Ama bence yani biz o kadar yardım ettik Fırat'a.
Kanka beni ışınlasanıza.
Allah'ım yarabbim. Tamam, ışınlıyorum. Dur Ömer ışınlayacak. Işınlıyorum ben. Gel. Hadi git bizim yerden. Git git git.
Hadi.
Hadi oğlum gitsene vallahi şimdi sana.
Kanka çapa versenize. Çapa verebilir misiniz?
Çapa mı? Ne yapacaksın?
Biraz da tohum. Tohum da verin ama ben ne yapayım?
Allah Allah, tohumu kendin topla toplayacaksın. Hadi çapa yaparız. Ömer, Ömer şunu çapa yap. Ya da ben yaparım. Yapıyorum. Oo.
Yap bakalım.
Yapacağım. Allah'ım yarabbim.
Yoksa buradan çıkmam.
He, so sonra öldürürüz burada.
Bu arada bir dakika bir dakika.
Öldür.
Ne?
Şimdi fark ettim, ben de bir tane fazla demir kazma atmışım.
Ne?
At Fırat.
Tamam o benim olsun.
Fırat alma demir kazmayı.
Fırat, ay Fırat. Al Fırat. Fırat at. Al. Dur daha dur, gitme gitme gitme. Al. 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 Bunları da al. Bir sürü onlar kırıldığı zaman yenileri var.
Tamam şimdi çıkalım.
Hadi çık.
Bu arada benim altmış tane meşalem vardı.
Nereden çıkacağım lan?
Aa evet. Olsun Ömer ya.
Aa! Kayra bir sürü ok var, ok, zombi var burada.
İyi.
Sabah yapın.
Sabah mı?
Kışkırt.
Tamam.
Kışkırt.
Aslan köpek.
Aslan köpek.
Köpek öldürdü. Sen köpeği öldürdün.
Ne?
Köpeği, Kayra senin köpeğini öldürdü. Burada bir tane köpek vardı tasmalı.
Lan benim... Ne? Ömer senin miydi o?
Ne?
Senin miydi köpeğin?
Burada tasmalı köpek vardı.
Yo ben...
Vallahi benim hiç bir tane köpeğim de yok, Kayra'nın da yok.
Zaten ismi yazardı.
O zaman o...
Öldüğü zaman. Ömer gelsene.
Ama tasması var.
Ömer gelsene. Ya nasıl ölmüş?
Kanka öldü ki.
Ya oğlum.
Öldürdü dedim ya.
Oğlum bir, bir şey söyleyeceğim.
Kayra bana altmış tane meşale ver.
Oğlum zaten bende o kadar yok. altmış dört tane zaten bende.
E, Game Mode'dan al ama bana da meşale lazım.
Oğlum ne ne ya doğru gitmişti değil mi senin eşyaların? Değil mi Ömer? O yüzden arka, arkadaşlar Game'dan veriyoruz çünkü Ömer'in eşyaları gitti.
Evet.
E, Fırat, Fırat senin de eşyaların giderse Game'dan alırız.
Bu arada arkadaşlar gel.
Çünkü bu oyunun bakalım.
Sen... Kanka üç tane zombiye buldum ya.
Ne? Ya Allah.
Kes onu çiftlik.
Oğlum.
Hayır, benim yirmi altı tane, ay yirmi beş tane balığım vardı.
Bana ne üç tane vardı? Bana üç tane vardı.
Beyler ben ben geliyorum tamam, ben, bana bir şey demeyin.
Balıkları.
Kendiniz kasın. Evet arkadaşlar ben geldim.
Tamam ben.
Ben bir dışarı çıkmam gerekiyor.
Çok güzel.
Bakalım bunlar golemi kesmiş mi arkadaşlar? Benim içimden bir ses bunlar golemi kesecek gibi geliyor. Çünkü konuştuklarını duydum arkadaşlar. Eğer kestilerse var ya ikisini de keseceğim, ikisini de. İkisini de yiyeceğim, ikisini de.
Kayra eş lootum yok.
Bak.
Hiçbir şeyim yok. Heh, aynı bak ona da girdi şimdi galiba. Ve ben çok tuhaf bir yere ışınlandım. En ilk başta altı.
Dur bir dakika. Beyler bir dakika. Çık gir yapmam lazım.
Aynı.
Çık gir yapmam gerekiyor. Zaten Fırat sende hiçbir şey yoktu bir kere de.
Oğlum kırk sekiz tane tohum vardı.
Tam kırk sekiz tohum veririz o kadar. Zaten hiçbir şey yoktu başka. Biliyorsun ya.
Ya vardı. Üç tane çapam vardı. Bir tane e, taş kılıcım vardı. Bir tane de dem, e, demir demir şeyim vardı. Demir kazmam vardı.
Demek o zaman yoktu lan. Nerede var?
Bak
Şuna bak. Ya, ya yakalık yapıyorum Mersin hani şey. Ben, yalan söylüyor. Bu arada sen hiç demir bulmadın.
burada bulmadım ama gerçekten e, taş kazmamla taş e, kılıcım vardı.
Tamam hadi vardır artık.
kırk sekiz tane de tohumum var. kırk sekiz tohum var.
O zaman taş kazmanı vermeyeceğim. Sana kova vereceğim.
Evet, tamam. Ne?
Arkadaşlar bunun bak yine yaşamış herkes.
Ben çıkayım. Neden olduğunu ben biliyorum çünkü oyunu kaydedip çıkmadık. O yüzden şimdi
Ha, doğru ya. Hayır geldim.
tamam.
Kanka biraz şırlasanız arkamda creeper.
Bak ben, bak ben çık, çıktım girdim bak benim gitmedi.
Ya gayrı arkamda creeper var her yerde.
Öldür.
Cadı var, Enderman var. Sabah yap Kayra.
Tamam. Ta
Sabah zaten. Ha. Kayra hadi.
tamam. Tamam vereceğim ben sana eşyalarını. Neyse.
Bak Kayra geliyorlar arkamdan zombiler, Enderman'le. Enderman var. Allah'ım suya gir, suya gir. Gelemezler. Hani Enderman'dan korkuyor.
Bir dakika ben Game Mode'dayken bir şey buldum. Kemik buldum yerde. Aa köpek de var. Köpeği evcilleştireceğim. Orada bir sürü köpek var.
Bize zaten Kayra bana et versene.
Aa Ömer bak.
Kayra bana kemik versene.
Lan yürü sen bizim takım.
Kayra benim ki... Kayra kemik versene bana bir tane. Şu köpeği evcilleştireceğim de olur mu?
Bizim bizim takımda olman gerekiyor.
Hiç şeyim yok olur mu?
Sana eşyalarını vereceğim bir de.
Be Kayra ya. O ne vuruyor?
Hoş.
Ne vuruyor?
Köpek. Adam al lan.
Ya çıkarım ben.
Ee, tamam vereceğim eşyalarını dur.
Ya kavga etmeyin ya. Bir düzgün davranın.
Lan dur, dur. Bizim takıma girmek zorundasın diyoruz. Adam, adam şey yapıyor. Adam da.
Ya bu saldırıyor köpekleriyle bana.
Veriyorum. Veriyorum dur eşyalarını veriyorum.
Hile de uçuyor hile.
La oğlum eşyalarını vereceğim diyoruz ya.
Hile sen uçuyorsun.
Eşyalarını. Vermeyeyim mi?
Bana ne hile kullanıyorsun sen?
Lan.
Hileci Kayra.
Daha vermiyorum lan eşyalarını baga girdi diye.
Ne tamam tamam tamam. Şaka yaptım hadi.
Allah'ım şuna bak ya. Hem eşyalarını geri istiyor bir de gö üçüncü.
kırk sekiz tohumum var. Tohumlarım var. Çok önemli onlar.
Al al.
Köpecik. Köpecik köpecik köpecik.
Var ya, on... Aa, dur on altı tane attım dur. Ver on beş tanesi bana.
Bana veriyorum dur. Bir tanesini kendime alacağım.
Ee, so...
Aa.
Tamam.
Dur atamadım.
Sonra al şunları.
Al.
Bir de al şunu.
Dört tane de bende kalsın.
Ah. Şu şunu.
Eee tohumların kırk sekiz tane tohum vardı yine.
At onları. Ay şimdi onları bölemeyeceğim. altmış dört tane al. Ha. kırk sekizi bölem bölemiyorum zaten.
Nerede?
Bir, birer birer mi bölemiyorum?
Tamam biraz daha arayalım. Burayı ben löpürledim.
Ben köpeklerimi vallahi köpeklerimi köpeklerimi öldüren var ya yaşatmam.
Kanka bir şey Ömer nerede?
Tamam yaşatmam.
Kanka Ömer de gelmiş ya.
Evcil hayvan yasağını çıkarttım bu arada.
Vallahi köpek...
Evcil hayvan öldürmenin cezası iki bö- böyle bölün böyle köle olacak. İki böyle köle olacak. Böyle.
Hmm.
İki bölüm köle olacak.
Bana. Kayra kanka hadi.
Ne?
Ne? Kayra köye gidelim. Köyde yapayım ben değil mi?
İstediğin yerde yap. Bize fark etmez. Uzak olmasın o yeter.
Kayra burada yapıyorum ama tek bende bu tohum var. Bu arada bence sen madenin yakınına yap.
Tamam.
Tamam madenin.
Bak şuraya yap. Bak buraya buraya. Buraya. Bak. Bak ben Ömer ben bunu göstereceğim.
Ee, dur bir su alayım bir dakika.
Bak buraya yap. Buraya. Tam buraya. Aynen tam buraya. Tam buraya.
Dur su alayım.
Tam sol.
Aldım.
Tam. Tam buraya yap.
Aldım. Bura mı?
Evet. Hayır burası değil. Bir dakika. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Şurası.
Bir dakika bir dakika eşyalarımı şey yapıyorum. Burada benim elmas kazmam kırılıyor ya. Bu, benim demir bulup hemen kendime artık şey almam gerekiyor. Demir kazma.
Ben ben de bu arada e, heh, evet.
Kayra. Kayra.
Tamam. Sen valla bak su, su da yaparsın. Aynen. Güzel bir tane tarla yap istiyorum. Takımımıza girebilirsin. Sen neresin ya? Oha Ömer ne yaptın?
Ne?
Sen burada Ömer, sen burada yani demir bulamadın mı?
Nasıl? Bulamadım.
Allah.
Çıkmıyor.
Ömer gel gel. Gel al. Al Ömer. Bak sana.
Teşekkür. Oo.
Takımız.
Hatta dur ben senin.
Takım takım olan kişiler her zaman yardım eder.
Evet.
Takım haline gel.
Teşekkürler bu arada. Şimdi nereye kapıyorum?
Ömer,
Kendime ilk önce bir çubuk yapıyorum. Çubuklarla kendime aşağı yapıyorum.
sen hiç demir bulamadın mı hiç burada?
Kendime bir demir kazma yapayım. Tamam bir tane de fırın yapayım. O, ondaki demiri de ısıtarak kova yapayım şeye.
Ömer sa- sana bir görev vereceğim.
Fırına. Efendim?
Ta e, bu ye, hani <laughs> demir aramak gerekiyor, tamam mı? Aşağılara gideceğiz, tamam mı?
Evet.
Aşağılara gideceğiz. Gel.
Kayra yaptım. Sayılır.
Ben Ömer buna bakayım, sen maden kaz.
Tamam sen biraz madende gezin. Kayra kuruması diye buraya da su koyacağım.
Kaç tane tavuğun kaldı kanka senin?
otuz iki.
Onların hepsi bitecek.
İşte ben de on iki yapıyorum.
Bu arada bir, bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben de biraz daha sonra düzgün o koyabilseydim iyi olurdu.
Aynen, doğru düzgün olsun Fırat.
Kayra kanka yardım etsene, şuraları kırsana.
Hı. Tamam, kırayım.
Şuraları kırsana, ben de şey yapacağım.
Tamam.
Kayra yanlışlıkla sana vurursam bir şey değil mi?
Devam.
Ben de bir tane ko yapıyorum.
Tamam Ömer.
Gidip su alayım.
Ha, takım ol o.
Ben de
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Takım ol, olduk diye hani mesela bir ya da bir, bir şey alışveriş merkezi açtık diye hani indirim yapacak halimiz yok, onu söyleyeyim yani. Markette market olarak.
aynen öyle bir şey yok.
Ne?
Evet.
Evet. Yani takım olduk diye diyelim ki ben bir market açtım.
Bir şey ben mesela ben bir şey satacağım mesela, indirim yapmak zorunda değilim, bedava vermek zorunda değilim.
Evet yani.
Evet.
İndirim yok.
Evet.
Tamam.
Bak Fırat iyisin ha yardım et.
Kayra tohumlar bitecek bu arada.
Tamam, bittiği, bittiği zaman zaten bitecek.
Kayra çıksana, göremiyor.
Hayır Kara.
O, o ben kay, ben değilim o ki.
Ay Fırat Fırat Fırat.
Ben değilim ki o Ömer.
Ha. Ha.
Kara, Fırat, bura, Fırat buralara şey düşe.
Şuraya
Buraya bir su geldi. Su geldi.
işte su yapacağım. O yüzden açıyorum.
Fırat buraya atla Fırat.
İkili
Fırat burada tohumlar var. Bak, Fırat. Fırat şunun içinde tohum var. Şunun içinde tohum var. Fırat. Fırat atla oraya. Hı? Bu arada arkadaşlar videoyu videoyu video paylaşacağım ya. Videodan herkes izleyebilir. Onu söyleyeyim. Kanalıma.
Ne?
Kanalımda ben şu an videodayım.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok video oğlum. Canlı yayın yapamıyorum nedense.
Hangi sesim?
Kapatıldı.
Kayra sesimiz gitmiyor değil mi?
Gidiyor.
Bak. O yüzden küfür etmiyorsun değil mi?
Aa no.
La.
Ay.
Özür özür ben daha tohum diziyordum.
Yok yok bir şey yemedim de bir anda kılıçla Ömer saldırıyor sanıyorum. O hadi.
Sabah ya.
Kayra bitti.
Heh. Bitti mi?
Sadece iki tane tohum kaldı. Onu da
E şuralarda şimdi şu şurayı kaz, şuralara su koy.
bitti tohumlarım.
Aynen.
Şuraya kaz, şuralara su koy.
Ama
Ay.
bir dakika su almalıyım.
Dın dın dın. Hmm.
Sen de kalsın mı? Tamam.
Hatta şuradan sınırsız su oldu ya şurada. Şuralar. Hemen şuradan bir tane alayım. Koyayım şuraya.
Fırat yeni Fırat yeni üyemiz Fırat.
Tamam.
Hoş geldiniz. Size üyeliğimizin karşılığında e, yani üye oldunuz diye size hemen balık veriyoruz. Pişmiş balık. on tane. Alın.
Tamam.
Alkışlasana lan Ömer. Yeni üye geldi.
Bir fikri yok deneyim.
Tamam.
Şimdi Kayra kanka bana bir kazma verebilir misin?
Bak oğlum kazmam yok zaten. Benim elmas kazmam ve demir kazmam var.
Bırak.
Onu demir kazma kullanıyorum. Elmas kazmayı elmas bulduğumuzda kullanacağım. Elmas kazmayı ben netherite bulduğum zaman kullanacağım. Netherite'e gideceğim biraz. Yani iki bölüm. Üç.
Hayır düştüm.
Ne?
Düştüm. Çıktım ama. Kendi kaz Kayra kanka bana bir tahta kazma verirsin bari YouTube'dan. Ay YouTube diyorum şeyden bir tahta kazma versene.
Ömer sen halletsene şunu.
Şimdi bütün tahta
Aşağı bunu halletsene ne istersen.
bütün tahta kırışan da. Tane üç tane şey aldım. Taş.
Hı.
Ömer hiç sopan var mı?
Ne?
Sop, iki tane sopan var mı?
Yok.
Sopaya ihtiyacım var.
Aa dur ya, yanlış söyledim.
Ha? Yani tamam. Ee, çalışma masası yok. Var mı?
Hayır. Kayra öyle gitmeyeceğiz. Ne yapacağız biliyor musun?
Ömer öyle gideceğiz. on birinci katmana, on ikinci katmana kadar gideceğiz. Elmas bulacağız oraya.
Hayır ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi üstleri de biraz kazacağız böyle.
Neden?
Kayra kazayım mı?
E daha güzel gözüküyor.
Kaz kaz. Sen altlara doğru kaz. Sen kaz Ömer üstleri. Altlara doğru bizim şekil.
Merdiven gibi kazıyorum.
Tamam merdiven gibi kaz. Ben de üstlerimi kazacağım.
Siz öyle kazın ben e, şey yapacağım.
Tamam. Tamam.
E, üstleri kıracağım.
Bak bir şey bulduğumda bölüşeceğiz ha. Onu söyleyeyim mi Fırat?
Tamam.
Tamam mı?
Oha nasıl, nasıl bu kadar hızlı kırıyoruz? Ben bir şey yok.
Bende demir kazma var ve elmas. Elmas kazmayı kırmayacağım çünkü e, netherite kazma yapacağım. Nedir bu? O kadar elmas. Aa yanlışlıkla.
Allah ya!
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla oğlum.
Yeter be bıktık.
Bıktık ya. Bıktık ya. O zaman bu bölümün sonuna gelelim.
Bıktım ya.
Sağda video var, solda video var. İzlemeyi izlemeyi izleyin arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.